Hanımlar, sizlere konnichiwa demek istiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sizlere bir geisha ruhu aşılamaya geldim. Yok Allah korusun.
En sevdiğim.
Sever misin böyle bir şeyleri?
Çok severim, çok hoşuma gider.
Biraz bol ama daralttık bakalım. Beyler merhaba, nasılsınız? Konnichiwa.
Şöyle bir de çubuk taksaydınız.
Az sonra sorarım ben size.
Burada Çinli var ya. Berker bir merhaba desene.
Berker sana niye Çinli diyorlar kardeşim bunu?
Çince biliyorum biraz da ondan.
Çince biliyorsun diye.
Seda Hanım,
Ama ben Japonca giyindim.
Evet.
Japonca giyindim.
Geisha.
Ya ha Çin ha Japon fark etmez.
Tabii. Aynı diyorsun. Bizim Adnan'a da bak aynı.
Tabii Japonlar.
Şimdi Adnan, sen kaptırdın bu işleri yengeye de.
Efendim
Bu şakacılık, bu taklitçilik, bu meslek gitti senin elden. Az sonra göreceksin de. Ama ondan önce yeni gelin adayımıza Merve'ye yapılan bir yorum var. Ona bakalım gelin adayları ne konuşmuş. Sonra Didem yengenin marifetlerine geçeceğiz Aycan'la.
Var ya, dün kırmızı odası o kadar şey geçmiş ki. Kötü geldi burada sinirli tek tek başına oturmaya gitti. Bu Merve. Aklında kırmızı odadaydı ya. Bilemiyorum. Ama Akın'la sorun yaşamışlar. Olmayacak gibiymiş.
Herkesin dediğini Akın sağduyulu bir çocuk. İnsanların fikirlerini önemsiyor. Bak bunu fark ettim.
İşte.
Şimdi Merve'nin yalanlar söyleyerek içeri girmesi falan onu etkiledi.
Doğru.
Çok etkiledi. Ve olumsuz yönde etkiledi.
Çok etkiledi.
Onunla ilgili bir karar alması şu an çok tereddütlü.
Bak ve kıza akıl vermiş. Kız sadece bunu bir gün uyguladı. Kıza herkesle iyi anlaş dememiş. Sadece bir de iyi yönden bakmaya çalıştı demiş. Sadece bir gün tuttu. Sonra da diyor ki ben diyor Akın için kendimi değiştiremem. Ya bir daha dur, çocuk sana komple kendini baştan sona değiştir dememiş. Şu oyunu törpüle demiş.
Bir de ilk gün nasıl geldi, ikinci gün nasıl oldu, şimdi neye böyle? Ben anlamadım. Kızın hiçbir şey anlamadım ben sana.
Evet, Dudu teyzelerimizin bir ay çekirdeği eksik oturmuşlar oraya. Başka bir şey yiyorlar onun yerine.
Zaten belliydi oradan bir şey çıkacağı Seda Hanım.
Çıkacağı belliydi.
Bayağı bir sohbet ettiler.
O bakışlardan belli. Ama bu dediklerini sen biliyor muydun?
Şimdi söyledik ya bunları.
Hayır, burada konuştuklarımız var da orada konuştuğunuzun o şekilde şeyini,
Kırmızı Oda nasıl geçti peki?
Efendim?
Kırmızı Oda nasıl geçti bahsettikleri?
Ya evet, kötü geçti Seda Hanım.
Niye? Ne bulamadın?
Çünkü ya bilmiyorum, bir türlü Akın'la aşamadığımız bir şeyler var arada. Bir elektrik var. Yani ben sonuçta onu beğenmesem gelmezdim. Ekranda gördüm efendi yakışıklı.
Evet.
İsteyerek geldim. Biraz da böyle çekingen bir insanım. Hani sürekli adım atan taraf ben olamıyorum ama bu ukalalığımdan dolayı değil, çekingenliğimden dolayı. O da bana gelmeyince biz iki arkadaş gibi olduk.
Ukalalığımdan dolayı değil diyor, çekingenliğimden dolayı diyor.
Yani sanki iki iyi arkadaşmışız gibi, evet biraz şeye döndü. Benim burada çok sorunlarım olduğu için onunla bir araya geldik mi bana yardımcı olmaya çalıştığı için hani teselli veriyor bir nevi. Ondan dolayı biz kendimizi tanıyamadık.
Yarın ben daha güzel inceleyeceğim onu. Final öncesi VTR'lerimiz var ya, yarın büyük final efendim, biliyorsunuz haftanın finali. Kim veya kimler gidecek yarın belli olacak. Bugün de sizlerin birincilerini açıklayacağım az sonra ama Akın'la ilgili duygularına ve geldiğiniz noktaya bakacağım. Sen asıl şu iki hanımefendinin yorumları hakkında ne düşünüyorsun?
Valla onlara şaşırdım. Benim yanımda az önce evet bunları söylüyorlardı, bu tarz şeyler de dost tavsiyesi verir gibilerdi. Orada biraz dedikodu gibi tarzında konuşmuşlar.
Orada dost tavsiyesi verebileceğimiz kimse yok.
Hani
Aramızda konuşuyoruz. Aynı yumuşaklıkta bir kere olmaz.
Yani hani o tarzda gibiydi de şaşırdım biraz Seda Hanım.
İkincisi yanlış bir şey söylemiş miyiz?
Yani
Yalan yanlış. Sadece tespitlerimizi söylemişiz.
yalan yanlış değil de açıkçası hani burada benim yanımdaymış, sanki yol göstermeye, yardımcı olmaya çalışıyormuş, mutluluğumu istiyormuş, bu evde bir ilişki daha başlasın istiyormuş tarzındayken orada açıkçası biraz gördün mü kız yalanlarla girdi eve işte bak Akın da ondan inanabilmesi lazım, güvenmesi lazım.
Hayır.
Hangisi doğru?
Sanki evet şu anda ben de iki karakter gördüm gibi orada ve burada Aycan ve Didem oldu benim için.
Bak olay ne biliyor musun? Biz onu bak sen diyorsun ya hani bir türlü aşamadığımız bir şey var diye. Biz orada şunun yorumunu yaptık. Dikkatli dinlemedin sanırım.
Neymiş aşamadıkları?
Hani başta bu yaş olayı şaka mevzusu yalana dönüştü, şey oldu, uzatıldı ya. Akın burada birazcık etkilendiğini ne kadar toplasa da unutmuş gibi gözükse de burada etkilendiğini ve etkilendikten sonra da hani o raddeye direkt gelemediğinizi anladın mı?
Sağ ol kardeşim. Güzel. Güzel tespit.
Bir de sen birazcık böyle yanlış anlama şimdi de söyledim, negatif durduğun için sana bir türlü sıcak yaklaşamadığını konuştuk değil mi
Güzel tespit.
Evet.
Didem ya? Ekstra bir şey.
Negatif mi duruyor, çekingen mi duruyor?
Yani aynen.
İşte onu diyor o da. Negatif değilim, çekingenim.
İşte onu biz çözemedik, onu
Yani mesela
Öyle dışarıdan evet negatif gözüküyor olabilir
konuştuk.
Siz ne yapardınız?
mi?
Sen ne yapardın?
Ne anlamda?
Beceriklisin işte. Adnancığımızı kaptın.
Evet. O da beni kaptı.
O da seni kaptı ama şimdi Merve'nin yerinde olsan ne yapardın Akın'ı elde etmek için?
Yani bir kere şu yanlış yaptığını iddia ediyor ya hani biz önce bir gülümsemeyi öğrenirdim mesela.
Az mı gülüyor? Bak güldüğümüzde çok yakışıyor.
Mesela önce çünkü <laughs> tebessüm çok önemli bir şey.
İlk iki günden çok daha iyi.
Bir erkek sürekli suratsız bir
Gülünce çok güzel değil mi?
Gülünce çok güzel.
kadını asla tahammül edemez yani. Biz bile o tavrından sıkıldık. Sürekli mutsuz ve böyle sinirli bir kız.
Ama tabii ilk iki gün yaşadıklarının etkisi var ya.
Evet Seda Hanım çok zordu gerçekten
Gamze'yi
İkincisi
benim için ya.
hatırlasanıza.
ya bir yalanla.
Eyvah, yanına yanaşamıyorduk.
Tabii bir yalanla giriş yaptı. Dolayısıyla bizden de tepki çekti. Erkekler evinde de tepki çekti. Sonuçta bir ilişki yaşanacaksa. Dolayısıyla sağlam temeller üstüne kurmaktan yana Akın.
Evet, güvenden.
O yüzden de önce biraz inanmak, sonra da güvenmek istiyor.
Seda Hanım bir de şey var, sürekli bunu aşmaya çalışırken tamam ben de bir şeyler yapmak istiyorum Akın için biraz daha adım atayım ama sürekli erkekler ya damatlar evinden de buradan da hep yalan.
Başka hiçbir beklentim yok zaten.
Onun altın yani o laf geçerken yalan. Hani yalanla girmişti ya yalan. Akın unutamıyor yani şimdi unutmaya çalışıyor.
Ya ne olur o geçmişi bir silelim artık.
Psikolojim bozuluyor sürekli. Tam bir şey yapmak isterken hani yalanla girdin. Hani yalan demiştin ya. Akın bile kırmızı odada.
Şimdi o yalanın kokusunun çıkacağı veya ister şaka deyin ister yalan, nasıl algılıyorsanız öyle algılayın da. Onun kokusunun çıkacağı o kadar belli ki insan bu kadar bile bile lades yapmaz. Hepimiz biliyoruz gerçek yaşını.
Evet yani.
Seceresini biliyoruz. Ya onun ortaya çıkacağı eninde sonunda belli.
Yani bir de Seda Hanım, annem babam izliyor sonuçta yani demeyecekler mi bizim kızımız ne saçmalıyor ya, ne yapıyor yani, evlenmek için gitti oraya, neyin şeyinde bu falan diye.
Bir de bu evde daha büyük şeyler atlatıldı.
Ya bunu kendin sor zaten.
İşte bunu biz de...
Yani evlenip
Ama şaka olarak
Bir şey sorabilir miyim?
ayrılanlar, işte ne bileyim sözlenip nişanlanıp ayrılanlar falan. Bir sürü bir şeyler atlatıldı. Bunların arasında daha basit bir şey ama gelir gelmez olması talihsizlik.
yani.
Bir de tabii yaşanılan o çatışmalar çok büyük talihsizlik.
Evet, biraz şanslı.
Bir de Akın'a sorayım. Akın, Merve çok güzel bir kız bence. Hani aranızdaki yaş farkı 3-4 yaş hiç dert değil.
Teşekkür ederim Seda Hanım.
Kime Allah ne kadar ömür ve sağlık vermiş onu bilemeyiz çünkü. Bir kadın bakımlı olduğu sürece zaten hani 25 yaşında bakımsız bir kadındansa 45 yaşında bakımlı kadın her zaman daha presentable ve hani yanında taşınır durur bir erkeğin. Bu bir ruhtur, içten gelmesi lazım.
Evet Seda Hanım.
Doğurganlık desen burada herkes çatır çatır 10 çocuk sahibi olacak yaşta. Allah'a bin şükür, Allah'tan bir şey gelmezse. O yüzden bir evlilik <laughs> önünde, yolunda engel yok. Ama seni bu dizginleyen şey ne?
Ben yaşla alakalı hiçbir şekilde şikayetim olduğunu dile getirmedim. İkincisi, ben Merve'ye kendini değiştirmesi gibi bir cümle kurmadım. Orada arkadaşlarına kurmuş olduğu cümle, ben Akın için kendimi değiştiremem. Böyle bir algı yarattığımı düşünmüyorum. Beni dizginleyen şey şu, en başta oluşan o algıdan sonra kendisine dedim ki bunu değiştirecek olan sensin. Evet, bende bir burukluk yarattı. Ama bu demek değil ki ben sana kötü davranacağım, soğuk davranacağım ya da kötü sözler söyleyeceğim.
O gün de en yumuşak davranan sendin.
Evet, ben zaten onu bir fark etmemiş bile Seda Hanım. Ünal'a teşekkür ederken benim dediklerimi duymamış bile.
Bak en yumuşak davranan Akın'da, olayı toparlayan da oydu.
Çünkü çakralarını açamazsın dedim sinirliyken. Buna dikkat et dedim. Nabzın yükselir ve anlamazsın insanların ne dediğini, hata yaparsın. Hadi onu da geçtim. 2 kere konuştum. Ertesi gün tekrar bir şey oldu, tekrar konuştum. Çok sorun değil. Gerçekten problem yok. Sadece ben burukluğumu yontması için bir atak beklerken bana dedi ki ben adım attım, sen adım atmıyorsun. Ama kusura bakma, ben 2 kere seninle konuşmuşken sen bana adım atmazsan ben 3. kez bir insana hakaret olacağını düşünürüm bir şeyler söylemenin tekrar tekrar. O yüzden 3. de senden beklerim. Çok özür dileyerek söylüyorum bunu. Seni kırmak ya da incitmek gibi asla bir niyetim yok şu an. Buna kalıbımı basıyorum. Çok da güzel bir elektrik aldım burada, arkadaşlarıma binlerce kez söyledim. Onların bana aksi tepkiler vermesine rağmen seni savunacak sözlerden asla kendimi çekmedim. Hep güzel konuştum. Teori de üretmiyorum. Senden adım bekliyorum. Zaten bir yolda değiliz. Bir olgu oluşmadı. Bir tikimiz yok daha.
O tiki at tahtaya, gerisini ben getiririm. Hiç sıkıntı yok yani.
Güzel.
Ben zaten söyledim Seda Hanım. Dedim ki hani git bir kahvaltı götür, bir sohbet et güzel güler yüzle.
Yaz tahtaya yani artık. Gönüllere.
İlla böyle klasik anlamda olması gerekmez.
Sana ne diyecek, nasıl karşılayacak?
İlla bu evdeki bu meşhur kahvaltı, menemen, kek, poğaça muhabbeti
Hayır,
O yapıversin,
olması gerekmez.
mesela Seda Hanım küçük bir şey ya.
ben ona 1000 tane yaparım Seda Hanım.
Hani küçük bir şey yap. Hani olumlu, güzel küçük bir şey yap.
Şimdi ilk haftası bir de bunu düşünelim. Biraz eve ısınması gerekiyor galiba.
Seda Hanım sağ olun.
İnşallah.
Seda Hanım, bir şeyler
İnşallah zamanı olur. Bu evin de bir de o tik tak saati var çünkü.
İnşallah. İnşallah zaman olur da evet.
Seda Hanım, Merve'nin poğaça veya şunları yapmasından daha önce bir hata yaptığının bir hata olduğunu kabullenip bunun üzerine bu adamla önce bir konuşması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Yaptığın hala hata olmadığını ve hala şaka olduğunu savunuyorsun.
Kırmızı Oda'da bunu söyledim ben de zaten.
Önce kendi yaptığından haklı haksızlık sende çok gördüm. Sende bir ego var. Senin önce bu egoyu aşman gerekiyor.
İşte insanın huyları değişmez ama davranışları değişir diyorum ya
Mutlu bir ilişki yaşayabilmen için.
Evet.
ve değişmelidir. Ben böyleyim, dünyanın en çirkin sözü zaten. Ben böyleyim, böyle gelip böyle öleceksen niye yaşıyorsun ya? Hayatta tekamül etmek diye bir şey var. Ben böyle doğdum, böyle de ölürüm.
Durumlara göre
Bunca tecrübe nereye gitti? Yani bak, yaptığın bir şey hatalıysa, sen belki kendine göre çok doğru yaptın ama bu kadar insan yanlış algıladıysa, benim niyetim iyiydi. Şakaydı, hoşluktu, şuydu, buydu, sizi tartmaktı, denemekti. Bu kadar büyüyeceğini tahmin edemedim be. Kusura bakma, ben yalancı biri değilim. Zamanla da görürsün. De geç.
Ama Seda Hanım ben bunu çok söyledim zaten.
çok güzel bir cümle olurdu.
Özrünü de diledim.
Kime?
Önce çok direndin.
Suçum.
Söyledi mi sana?
Çok gerildi burası.
Evet onu kabul ediyorum.
Yani onu kabullenemedin.
Ben o yüzden dedim ya bir fırsat verdim diye.
Akın'a da bak, Akın da söylemediğini söylüyor. Ama tabii bu ben söyledim diye söylemen gereken bir şey değil. Bunu hissettiğin an.
Evet, ben de onu diyorum zaten.
Bu bir huy.
Neyi hissediyorsan onu yaşa.
Ama Seda Hanım ben bunu daha ne şekilde açıklayabilirim ki? Zaten sürekli onunla bir araya geldiğimizde ben yalancı değilim. Arkadaşlarıma dedim en nefret ettiğim şey yalancılık ve yalancılıkla suçlanmak. Karşımda ne öyle insan isterim ne de ben yalancı olmak.
Ya problem yalan değil ki.
Şaka.
Niye hala ona takılıyorsun?
Bak zaten yalancılığa takılma.
Ama bak hala Adnan diyor ki kabul etmiyor diyor
Sen bunu hep yükselerek anlattın.
Evet, sesini yükseltme diyorum bunları konuşurken.
yalan söyledim şeklinde. Şu
Ben
Merveciğim sen bunu
anda şey mi demem
kötü bir şey demiyorum.
Akın'a...
Ben bir hata yaptım
lazım?
Halen Adnan kabul etmiyor diyorsun.
demiyorsun ki.
Bırak.
Hayır.
Sen diyeceğini de, insanlar kabullenir zamanla.
Peki Seda Hanım şey soracağım size, şey mi demem gerekiyor? Öyle olmadığı halde, o şekilde yapmadığım halde.
Ben yalancıyım demeyeceksin tabii ki.
Evet ben yalan söyledim arkadaşlar.
Hayır.
Bir
Sen niye hala
Bak ondan
hata yaptım, özür
yalan
Bak
Ben öyle mi dedim?
boyutuna
dilerim mi diyeyim?
sen şunu yaptın Merveciğim, sana söyleyeyim yapmaya çalıştığını kendi fikrimce.
takılıyorsun Merve?
Sen geldin, genç gösteriyorsun ve bunu bize empoze edebilmek için kendini genç olarak söyledin. Bizden şöyle bir tepki bekliyordun. Nasıl 23? Aa hiç belli etmiyorsun falan deyip daha sonrasında şaka yaptım ben 30 yaşındayım deseydin bu evet şaka olabilirdi.
Ben de söyledim aynısını. Evet.
Ama sen bunu günlere yaydın ve bunu gelinler evinde söyleyip burada damatlar evinde özellikle adayın varken
Kabul ediyorum.
Başka söyledin, aynen.
bunu söylemedin. Anladın mı hatanı?
Ya ben olsam Derdim ki senin yerinde. Ya çok büyüttünüz. Ben böyle bir sonuç beklemiyordum. Yaşımı da zaten bütün prodüksiyon biliyor. Ne var ya, kusura bakmayın beni yanlış anladıysanız. Amacım yalan değildi. Ama kırılan, üzülen, güveni sarsan olursa kusura bakmayın, telafi ederim.
Ondan sonra
Nokta.
Seda Hanım hepsini dedim.
O kadar...
Vallahi dedim.
En azından Akın'a.
Yok ama ilk gün ben de buradaydım kritiklerde. Çok yükselerek diyorsun.
Ha evet, o zaman değil sonrasına.
Şimdi Akın'ı ürküten bu.
Anladım.
Aslında kadınları da ürkütür. Yükselen erkek sizi ürkütmüyor mu? O evde aynı evde yaşayacaksınız. Ya diyorsun bu çayın şekerine de yükselecek.
Seda Hanım, bunu ben söylüyorum. En çok yükselenlerden biri benim burada, her şeye hani çok tepki veriyorum.
Sen de ürkütüyorsun.
Ben diyorum ki kendi kendime kesinlikle bence de törpülenmesi gereken bir huyum bu. Nasıl kavga, artık farkındaysanız kavga etmiyorum.
Evet. İki yutkunup bir konuşacaksın.
Evet, kavga etmiyorum. Bu da bence benim törpülemem gereken, sende varsa senin de törpülemen gereken bir huy bence. Ben biraz daha mesela böyle oturarak sakin bir şekilde anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Bak bazen 6 saat bile konuşsan adam 6 dakika anlar. Sen 6 saat o adamın beynini yemen fark etmez.
Zaten haklıysan da haksız durumuna düşüyorsun bağırdığın için, sesini yükselttiğin için.
Adamlar ne yapar? Ya çeker gider ya yatağa yüzüstü yatar ve seni dinlemez.
Evet.
Buna da iletişim denmez.
Evet.
İşte o yüzden bunun yolunu bulun Allah aşkına. Bence ilk hafta böyle geçti ama çok erken, inşallah eve de daha alıştın. Daha başka güzel şeyler olur. Yarın zaten sizinle ilgili final günü başka VTR'lerimiz de var. Tartışacağız bakalım ne olmuş ne bitmiş. Ona yakından bakacağız.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.